Siyasete başlamamıza öncülük yapan, abilik yapan kıymetli önceki dönem ilçe başkanım Hüdayi Bey aramızda, Hüdayi abim aramızda. Yani isimleri tek tek birini saysam hepsini saymak zorunda kalacağım ama kendileri çok iyi anlıyordur. İldeyken de Gençlik Kolları Başkanlığımı yapan Tarık Başkanımı da burada görmek. Yani az önce bu tablonun bir yakınına daha şahit oldum. Dün de bir aday adayımızda şahit oldum. Kuruluşundan bugüne görev almış, üzerimizde emeği olan, bugünlere gelmemize vesile olmuş büyüklerimizin aynı heyecanla tekrardan bugün bizlerle birlikte olması AK Parti'nin gücünü bir kez daha göstermiş oluyor. Bu misafirperverlik noktasında bir eksiğimiz olursa <clears throat> şimdiden kusurumuza bakmayın çünkü çok kalabalık. Az önce herkesin elini sıktım ama şu an burada eksik olmuş olanlar olabilir. Hakkınızı helal edin tekrardan. Ee, bugün Ali Yılmaz Başkanımızın aday adaylığı başvurusu söz konusu. Kendisi de gençlik kollarımızda olduğumuz süreçte buradaki büyüklerim gibi hepsi Bursa'da ilçe başkanlarımızdı. Tek tek isim isim sayabiliyoruz çünkü bize abilik yaptılar. Bize her zaman e, önümüzü açan hamlelerde bulundular. Bugün de bu büyüklerimizle bir masa etrafında olmak, bu mikrofonlara konuşmak gerçekten kolay şeyler değil. Rabbime hamdolsun bir kez daha hepimizi ortak bir değer üzerinde burada bir araya getirdi. Ben çıkmış olduğu bu yolda Cenab-ı Allah hayırlar nasip etsin. Buraya gelen aday adaylarımızda yaptığım tek bir dua var. Cenab-ı Allah bu millete kim daha iyi hizmet edecekse ve kimin hakkında en hayırlısıysa Allah-u Teala ona nasip etsin diyor. Sözü çok kıymetli aday adayımıza, Ali Yılmaz Başkanımıza bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bugün malumunuz bir demokrasi şöleni içerisinde biz de Osmangazi İlçe Başkan, Belediye Başkan aday adaylığı için müracaatımızı yapmak üzere burada bulunuyoruz. Öncelikle ben e, tüm gelen dostlarıma, beraber görev yaptığımız, özellikle muhtar e, arkadaşlarım var. Biz dört yıl burada ilçe başkanlığı yaptık. Beraber çok güzel işlere imza attık. Meclis üyesi arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim var. Gençlik kollarında beraber görev yaptığımız arkadaşlarımız, dostlarımız var. S T K'lardan arkadaşlarımız var. Mahalle başkanlarımızdan görüyorum çok arkadaşımız var.
Ben tekrar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah Rabbim bize çıktığımız bu yolda utandırmasın diyorum. Adnan Başkanımın dediği gibi Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Biz e, sizlerin de malumu üzere burada e, dört yıla yakın bir ilçe başkanlığı görevimiz oldu. Buraya ben geldiğimde o eski günleri hatırlıyorum. E, İnşallah Rabbim e, yeni görevinde de Adnan Başkanımıza kolaylıklar ve başarılar ben diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Ve her zaman da yirmi dört saat emrinde olduğumuzu bir dava eri olarak, neferi olarak, bir abisi olarak, bir başkanı olarak her zaman yanında olduğumu burada ifade etmek isterim. Tabii bizim derdimiz bir yerde olmak, makam, mevki sahibi olmak değil. Çünkü hepsi gelip geçici. Biz buna inanan insanlarız. Bugün biz varız, yarın bir başka arkadaş burada oturacak. Adnan'dan sonra başka bir kardeşimiz gelecek. Ama biz bu bayrağı, biz bu davayı inşallah en üst mertebeye taşımak için bir görev addedeceğiz kendimize diyorum. Ben e, aslen Osman Gazi'de doğup Osman Gazi'de büyüdüm. Belki bileniniz vardır, bilmeyeniz vardır. Alacırka'da doğdum, Alacırka'da büyüdüm. Daha sonra İstanbul'da üniversite maceramız oldu. Üniversiteye işte gittik. Oralarda biraz eğitim aldık. Yaklaşık yirmi yılda İstanbul'da görev yaptım değişik kurumlarda. Önce üniversitede görev yaptım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde başladım göreve. Ee, sonra orada yüksek lisans doktora çalışmamız oldu. Daha sonra da doksan dört yılında benim için çok önemli bir tarihtir. Belediye başkanlığını kazandığımızda Refah Partisi olarak biz Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan şu an Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın o günkü e, belediye başkanlığını kazanmasıyla üniversiteden ayrılarak belediyeye geçtik. Yaklaşık on yıl kadar orada görev yaptık. Kendisiyle de yaklaşık üç dört yıl o makus talih olan hapishaneye girene kadar birlikte görev yapma şerefine nail olduk. Güzel hizmetler yaptık. on yıl kadar çalıştıktan sonra da ayrılıp kendi mesleğimizde, kendi işimizi kurarak şu anda enerji sektöründe bir emanetçisi olduğumuz bir şirketimiz var. Onun, orada görev yapmaya gayret ediyoruz. Siyasi hayatımızda e, tabii çok eski yıllara dayanıyor. Refah Partisi Gençlik Kolları'nda İstanbul'da uzun yıllar görev yaptık. Sonra ana kademede görev yaptık. Sonra Fazilet Partisi'nin kuruluşunda ve en sonunda AK Parti'de biliyorsunuz il başkan yardımcılığı görevlerinde bulunduk Bursa'da. Ve en sonunda siyasi olarak görevimiz burada, bu ilçede, e, buradaki çok değerli kardeşlerim de var yanımda beraber görev yaptığımız, onlarla beraber görev yapmaya gayret ettik. Ve bu emaneti de bizden sonra gelen kardeşlerimize devrettik. Şimdi de Adnan Başkanımız inşallah bu görevi ekibiyle beraber çok iyi şekilde götürecek. Hepimiz burada tüm arkadaşlar da onun destekçisi ol- <clears throat> olacak. Ben tekrar geldiğiniz için, Ben çok fazla böyle işte Osman Gazi için şunu yapacağız, Osman Gazi için bunu yapacağız demeyeceğim. Çünkü hepiniz zaten biliyorsunuz. Osman Gazi'de bundan önceki belediye başkanımız gayet güzel hizmetler yaptı. İnşallah bundan sonra da biz oradan alarak eğer aday gösterilirsek, büyüklerimizin, genel merkezimizin, Cumhurbaşkanımızın teveccühüyle aday gösterilirsek de inşallah Osman Gazi'mizde yine sizlerle, ortak akılla, S T K'larla, derneklerle ve önceki dönem görev yapmış tüm arkadaşlarımızla, abilerimizle, büyüklerimizle inşallah Osman Gazi'yi yöneteceğiz ve Osman Gazi'ye güzel hizmetler yapacağız diyorum. Ve e, hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bütünleyici bir konuşmayla tekrardan AK Parti'de süreçlerin nasıl işlediğinin bir göstergesi oldunuz. Cenab-ı Allah bu örnek davranışı tüm siyasi sürecimiz boyunca bizlere de nasip etsin inşallah diyorum. Ee, bu arada sözlerime son, son vermeden az önce dedim ya, benim için duygusal bir anı. Beraber siyasete başlamama vesile olan bütün etkenler bir arada. O süreçte de Cennet Hanım ve Alparslan Bey'le e, burada yıllarca e, bize siyaset dışında abilik, ablalık yaptıkları için ve bugün de <coughs> basın camiası olarak takiplerini üzerinden eksik etmedikleri için buraya şeref kattılar. Teşekkür ediyoruz. Ben bu minvalde hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Cennet Hanım, önceki dönem il yöneticimiz, e, buraya alırsak bir fotoğraf alalım.
Şöyle Alparslan abi siz de bir fotoğraf.